Nice ağlamayım, etmeyim feryat, aman aman, etmeyim feryat.
Görsem bir bela, zikrim hüveyda. El hükmü lillah, el hükmü lillah.
Bir gece rüyasında Hazreti Ali Efendimiz'i keremallahu vecrehi görür ve Hazreti Ali Efendimiz ona Sivas'a gidip İsmail Şirvani Hazretlerine intisap etmesini emir buyurur.
Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Türk Din Musikisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ahmet Hakkı Turabi hocamla birlikte şair Nigari Hazretlerini yad edeceğiz.
Gönül Makamı Agah Terzi'nin sunumuyla Cumartesi saat 20'de Diyanet TV'de.